Merhaba, ben Turkcell Bizce uygulaması Bizim Pazar mağaza sahiplerinden Dilek Karaoğlan. Evde kaldığımız bu zamanlarda sağlığımıza dikkat etmek çok önemli. Evde geçirdiğimiz bu zamanları hem değerli, verimli hale getirmek hem de eğlenceli hale getirmek için evdeki objeleri kullanarak geri dönüşüm projeleri gerçekleştiriyorum. Sizin için birkaç derleme gerçekleştirdim. Kısa örneklerle başlayalım dilerseniz. Hepimizin evinde muhakkak biriktirdiğimiz cam kavanozlarımız vardır. Özellikle bayanlar, kadınlar bunu sık yaparlar. Bu cam kavanozları bu şekilde değil de biraz daha renklendirerek, kendi evimizdeki dizayn dekora uygun hale getirerek kullanışlı hale getiriyoruz. Her türlü amaç için kullanabilirsiniz. Sizin için daha önce hazırladıklarım var. Şöyle kavanozlara desen yapıp içine özellikle tezgah üzerlerinde şeker, un, çay gibi üçlü ürünlerin kullanıldığı kavanozlar yapabilirsiniz. Ya da şöyle teneke gibi teneke kutuları da aynı şekilde boyayıp, mesela ben bu tenekeyi fırça kutusu yaptım kendime. Kendi kullandığınız makyaj malzemenizi koyabilirsiniz, kalemliklerinizi koyabilirsiniz. Birçok amaçla kullanabilirsiniz. Banyonuzda, odanızda, kişisel bakım eşyalarınızda, her alanda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz hem cam sağlıklı hem de geri dönüşümle çok kolaylıkla kendi dizaynınızı, kendi renginizi, kendi fikir ve zevkinize göre dizayn edip uygulayabileceğiniz aşamalardan geçireceğiz şimdi. Ben sizin için şöyle önden küçük bir boya hazırladım. Yarısını boş bıraktım. Yarısını hazırladım. Boyaları özellikle hem hobi mağazalarından temin edebilirsiniz. Hem de artık hemen hemen chalkpaint dediğimiz boyalar tüm kırtasiyelerde çok uygun fiyatlara 50 TL'yi geçmeyecek bütçelerle temin edip alabileceğiniz ürünler. Aynı zamanda şöyle stencil'larımız var. Bunlar da yine çok uygun fiyatlarda istediğiniz desen, şekil ve renklerde, özellikle şekillerde alabileceğiniz, çok uygun fiyatlara temin edebileceğiniz ürünler. Hiçbir maliyeti yok. Şimdi kaldığımız yerden sizin için yarısını boyamaya başlayacağım. Şöyle bir strafor kutuma hem boyamı aldım. Fırça bile almanıza gerek yok. Elinizdeki süngerle şöyle hepimizin muhakkak evinde vardır bulaşık süngeri. Birazcık bulaşık süngerime boyayı yüklüyorum. Şöyle bir köşesine bu şekilde tampon, minik tampon hareketleri yaparak cam kavanozumu boyamaya başlıyorum.
Evet, boyamızın ikinci katı da bitti. Katlar arasında bekleme süremiz var. Tüm zemini sünger yardımıyla boyayarak kurumasını bekledik. Her kat arasında muhakkak iki kat yapmanızda fayda var. İlk katta kapanmayan yerler olabilir. İkinci katta muhakkak kapanır. İkinci katımız da kurudu. Şimdi desen çalışmasına, yani istediğimiz dizayn desen çalışmasına ve süsleme çalışmasına geçeceğiz. Ben bugün sizin için şu stencil'daki sadece şu figürü, gül figürünü kullanmak istiyorum. Özellikle doku çalışmalarında hissedilebilir doku, yani 3 boyutlu efekt dediğimiz şu şekildeki dokuları elde etmek için stencil ve stencil üzerinde uygulayacağımız rölyef pasta malzemelerimiz var. Rölyef pastayı dışarıdan da satın alarak da temin edebilirsiniz. Aynı zamanda evde kendiniz, evdeki malzemelerden de yapabilirsiniz. Ben şu an dışarı çıkmak çok sağlıklı olmadığı için kendi evimdeki malzemelerle gerçekleştirdim. Boyayı kullandığım, yani rengi kullandığım boyanın içerisine çok azıcık evde bulunan mısır nişastası olabilir, buğday nişastası olabilir ya da buğday unu, hiç fark etmez, bir un olabilir. Ya da ben tabi saten alçı kullandım. En verimli, olumlu sonucu saten alçıyla alırsınız. Ama saten alçı her evde olmayabilir. Saten alçı yerine dediğim gibi bir nişasta, toz halinde olan un ya da nişastayla çok azıcık şöyle göstermek istiyorum size. Macun haline getirdim, macun kıvamına. Bu macunun içine birazcık da tutkal koymanız gerekiyor hızlı kuruması için. Tutkal, un ve boya üçlüsünü karıştırarak kendi rölyef pastamı kendim elde ettim. Bunun uygulamasını beraber yapacağız. Evet, stencil'ımı kuruyan ve olmasını görmek istediğim zeminde şöyle sararak yerleştirdim. Spatulamın üzerine ya da evde bulunan herhangi bir kullanmak istemediğiniz, çöpe atacağınız herhangi bir eşya, kaşık da olabilir, çatal da olabilir, hiç fark etmez. Malzememi alarak stencil'daki desen üzerinde zemine şu şekilde tüm efekti, görüntüyü kaplayacak şekilde uyguluyorum. Çok fazla doku görüntüsü elde etmek istemiyorum. Çok hafif bir tabaka halinde sürüyorum. Evet, sürme işlemim bitti.
Stencil'ımı şöyle yavaşça kaldırıyorum. Evet. Şöyle gül desenim şu an tamamen zeminde çıkmış durumda. Siz bu tabii şu an bunu kurumaya bırakacağız. İstediğiniz her zeminde, istediğiniz her üründe bunu gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ben camda uyguladım. Şöyle teneke zeminde, bu bir tenekeydi, teneke parçasıydı. Tenekeye uyguladım. Boya kutusu yapabilirsiniz. Evdeki kullanmak istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz tüm zeminlerde ve tüm objelerde bu uygulamayı çok rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruması bittikten sonra en son vernikleme işlemiyle projemizi sonlandıracağız. Evet, ben artık son aşamaya geldik. Vernikleyerek sonlandıracağız projemizi. Aynı zamanda şöyle kapağın üzerine de kavanozumuzun üzerindeki gül figürünün aynısını uyguladım takım olması amacıyla. Bu üç boyutlu dokularda çalışırken özellikle ton in ton, yani zeminle aynı renkteyse boyutumuz, dokumuz, biraz daha ön plana çıkarmak adına kullandığımız bazı ürünlerimiz var. Parmak yaldız diye adlandırıyoruz bu ürünleri. Birçok silver, 3 rengi bulunmakta. Gold, silver ve bronze şeklinde. Ürün iki tür satılıyor. Biri cam kutuda, biri de bu şekilde tüp şeklinde satılıyor. Adı üstünde parmak yaldız. Biraz daha böyle ışıltı ve işte belirginleştirmek, ön plana çıkarmak adına şöyle parmağımıza çok azıcık üründen alıyoruz. Kremsi ve yumuşaksı bir üründür. Şöyle parmak aramızda ürünü yayıp yuvarlak ve dairesel hareketlerle dokunun belirgin olmasını istediğimiz zeminde şöyle gelişi güzel dairesel hareketlerle hareketlendirmek istediğimiz alana sürerek hem ışıltı hem parıltı hem de 3 boyutlu efekti biraz daha belirgin hale getiriyoruz. Farklı açılardan geldiğinde güzel bir ışıltı elde etmiş oluyoruz. Son olarak ben aynı uygulamayı burada da gerçekleştirdim. Son olarak vernikleme işlemimiz var. Vernikleme işleminde de aynı şeyler söz konusu. Verniği boyayı uyguladığımız gibi kullanıyoruz, sürüyoruz. İki kat yani özellikle cam eşyalarda iki kat uygulanırsa çok daha sağlıklı bir sonuç elde etmiş olursunuz. Eğer evde verniğiniz yok ise Bildiğimiz okul tutkalını birazcık sulandırarak hafif kremamsı bir kıvam elde ederek boyayı uyguladığımız şekilde zemine boyayı ve son aşamayı yaptıktan sonra en son kat olarak uygulayıp sonlandırabilirsiniz. Vernikleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi evinizde verniniz yoksa okul tutkalını birazcık sulandırarak uygularsanız vernik efektini ve vernik sağlamlığını elde etmiş olursunuz. Projemizin sonuna geldik. Şöyle objelerimi tekrar göstermek istiyorum. Teneke, cam ve yine bir cam kavanoz. Farklı bir desen. Bu da farklı bir renk oldu. Siz de evinizdeki tüm objeleri, tüm geri dönüştürmek istediğiniz boya, ayakkabı kutusu olabilir, boya kutusu olabilir, farklı bir ürünün ambalajı olabilir. Bunları bu şekilde değerlendirerek kendi evinizde dizayna ve dekora alternatif ürünler gerçekleştirebilirsiniz. Siz de Turkcell Bizce ile bizim pazarı kullanın. Hem sağlık hem el yapımı ürünlere en sağlıklı şekilde ulaşın hem de kadınların gücüne güç katın.